Hayatımızın su kaynaklarının verimli, tutumlu, güvenli ve sağlıklı kullanımı için ve suyun değerinin yeni nesillerimize aktarılması için su seferberliğini başlatıyoruz. Çünkü su vatandır. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı.
Alanya'nın yıldızı olmak için KİP'i takip et. Adres: Şekerhane Mahallesi, Yayla Yolu Caddesi, No yirmi iki, Alanya.
Ay temizle uğraşsana performansı optimumda. Ay temizle uğraşsana tasarruf
Aracınızın Aytemiz'e gelmesini beklemeyin. Siz getirin. Optimum performans ve tasarruf yakıtı alın. Daha az yakıtla daha çok yol gidin. Tasarruf Optimum'da, Optimum Aytemiz'de.
Dönüşüm tamamlandı. Yepyeni bir dönem başlıyor. Tüm acil servis numaraları artık tek bir numarada. bir bir iki. Polis, jandarma, AFAD, ambulans, sahil güvenlik, orman yangını, itfaiye hepsi tek numarada. bir bir iki, yüz on iki. Üstün teknolojiyle yeniden inşa ettiğimiz acil çağrı merkezlerimizle Türkiye'nin her yerinde tek bir numarayla hizmetinizdeyiz. bir bir iki.
yüz on iki.
Bu konuda söylenebilecek pek fazla şey var.
Efendim DimTV ekranlarında Kent Gündemi programına hoş geldiniz. Her perşembe olduğu gibi saatler on dokuz otuzu gösterdiğinde Kent Gündemi programı ile karşınızdayız. Bu haftaki konumuz Dünya Şampiyonası'na, Amerika'daki Dünya Şampiyonası'na katılmayı hak kazanan Alanya Robotik Kodlama'nın kurucuları ve eğitmenleri olacak. Kendileriyle bu başarının sırrını ve Alanya Robotik Kodlamayı konuşacağız. Onlardan çalışmalarını öğreneceğiz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş geldik. Teşekkürler.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizler sizi tanıyoruz. Daha önce haberlerinizde yaptık, ekranlarımıza taşıdık ancak tanımayanlar için kendinizden bahsetmenizi rica edeceğiz.
Ee, benim adım Aykut Şimay.
Hı hı.
Alanya Robotik Kodlama kurucusu ve eğitmeniyim. Ee, yaklaşık beş yıldır orada robotik kodlama faaliyetleri gösteriyoruz. Ee, Onur Hocam'la beraber çalışıyoruz.
Evet, benim ismim de Onur Ayhan. Ee, hobi olarak başladık bu işe, robotik kodlamaya.
Hı hı.
Sonrasında mesleğimiz oldu. Zaten Aykut Hocam öğretmen kendisi. Ee, bu şekilde.
Peki Alanya Robotik Kodlama nasıl başladı? Ee, ne düşünüyordunuz, ne yaptınız, neler, nerelere geldiniz?
Alanya Robotik Kodlama aslında bir hobiyle başladı. Ee, biz dronlara çok e, hevesliydik.
Hı hı.
Ee, yapıyorduk, e, kırıyorduk, tamir ediyorduk falan.
Hı hı.
O dönemde robotik kodlama çok popüler değildi dünyada ve Türkiye'de.
Evet.
Ee, sonra yavaş yavaş popülerliğini kazandı ee, ve bizim e, abimiz, abi olarak gördüğümüz bir e, abimiz var, e, Fatih Sağır kendisi.
Hı hı.
O bize hani siz bu işlere çok ilgilisiniz, e, bilgilisiniz aynı zamanda, e, neden böyle bir şey düşünmüyorsunuz dedi. O süreçte biz sonra kendimizi bu, e, bu alanda daha çok geliştirmek için İstanbul, Ankara gibi yerlere gidip bu işin eğitimlerini aldık. Sonradan Alanya'da küçük bir ofis açtık, atölye açtık.
Hı hı.
E, iş anındaydı Alanya merkezde. Güzel bir tepkiyle karşılaştık. Güzel oldu. Çok e, katılım oldu. Bizler kendimizi öğrencilerle beraber geliştirdik. Hep teknolojiyi yakaladık.
Hı hı.
Şu an bugünlere geldik.
Evet. Ee, şimdi siz aynı zamanda e, Amerika'daki Dünya Şampiyonası'na katılmayı hak kazanan Akdeniz bölgesinde e, ilksiniz ve Alanya'nın gururusunuz.
Evet.
Bu yüzden hemen başlamışken izleyicilerimizin de karşısında sizi tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür
Çok uzun
Teşekkür ederiz.
ederim.
yıllardır, evet Alanya bir ilçe ama e, özellikle Antalya'da ciddi şekilde robotik kodlama çok uzun yıllardır yapılıyor.
Evet.
Ancak böyle bir şey, böyle bir başarının Alanya'dan çıkmış olması bizi çok gururlandırdı. Ee, şimdi izleyicilerimize de hemen başlamadan önce e, bir meramımız olacak. Ondan da bahsetmiş olalım. Robotik kodlama şampiyonasına katılmak için hocalarımızın ve öğrencilerimizin bir sponsorluk ihtiyaçları olacak. Ondan da konuşacağız. Ama şimdi e, vermiş olduğunuz eğitimler neler? Onları duymak istiyoruz.
Ee, şu anki atölyemizde robotik kodlama birinci branşımız. Ee, İngilizce ve matematik branşlarımız da var.
Hı hı.
Milli eğitime bağlı bir kuruluşuz. Ee, robotik kodlama anlamında e, ders programımız dünyaya uyumlu, teknolojiyle beraber devamlı gelişiyor. Çok güncel bir ders programımız var. Çünkü teknolojinin hızına hiçbirimiz yetişemiyoruz.
Hı hı.
Her gün değişen bir teknoloji var. Yarışmalarda bu işin e, hem bir çıktısı hem bir e, kendinizi tartma olayı gibi bir şey. E, katıldığımız yarışma ulus, uluslararası bir yarışma, dünya çapında bir yarışma.
Hı hı.
E, Türk ya ama şöyle bir bizim aslında hani e, şöyle bir farklılığımız oldu. İlk yılımızda Amerika'yı kazanmamız, açıkçası kendimize çok güveniyorduk ama e, bizim için de sürpriz oldu. Çocuklarımız çok iyi. Alanya bu konuda çok iyi. E, velilerimiz çok destek oldu. E, Türkiye'de şampiyon olduk. E, Amerika yolunda bakalım neler olacak. Bizleri neler bekliyor. Onur Hocam.
Evet.
E, robotik kodlama dersleri veriyorsunuz, animasyon dersleri yine
Evet.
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 veriyorsunuz. Haricinde e, hı hı.
Yapay zeka derslerimiz var. Ee, bizim çok üzerinde durduğumuz drone kodlama derslerimiz var. Ee, uzun zamandır gündemimizde olan e, güneş enerjileri e, ile ilgili derslerimiz olacak bu yaz kampında.
Tasarım dersleri.
Çok güzel.
Çünkü e, artan elektrik fiyatları bizi hep yenilenebilir enerjiye yönlendiriyor.
Hı hı. Evet, evet.
E, bu yaz bununla ilgili çok iyi çalışmalarımız olacak. Çünkü bugünün çocukları yarın büyükleri olacak.
Hı hı.
E, fosil yakıt bir gün bitecek. Sonuçta güneşe, enerjiye, yani yenilenebilir enerjiye bağlı kalacağız.
Evet.
E, dijital tasarım derslerimiz var. üç D printer yazılım derslerimiz var. Bu şekilde devam ediyoruz.
Çok güzel. Yenilenen dünyanın
Evet.
Evet.
e, değişimine ayak uyduruyorsunuz aslında bakılırsa.
Evet.
Çocukları da bu anlamda geliştiriyorsunuz. E, sizin yine bir haberinizde okumuştum. Hiperaktiviteye de e, iyi geldiğini, e, işte yerinde duramayan çocukların oturup saatlerce yazılımla uğraştığını da söylemiştiniz.
Evet.
O anlamda robotik kodlamanın, yapay zekanın çocuklara etkileri nelerdir?
Şimdi robotik kodlama aslında şöyle analitik düşünmeyi de geliştiriyor.
Hı hı.
Ee, çocuklarımız çok ufak parçalarla e, uğraşıyorlar e, ve e, ince kas becerilerini geliştiriyor.
Hı hı.
Bu sefer çocuktaki gelişimi çok rahatlıkla görebiliyoruz.
Evet.
Yani robotik kodlama aslında sadece e, mühendis okuyacaklar için bir gelişim sağlamaz. Sadece ve sadece e, bir meslek adına gelişmeyi de göstermiyor.
Hı hı.
Robotik kodlama bütün branşları etkileyebiliyor. Matematik var, İngilizce var. Dediğim gibi bütün branşlar bu robotik kodlamanın içinde.
Hı hı.
On, bundan dolayı e, yapay zeka bile artık hayatımızın her yerinde. Artık bir e, çağrı merkezinde konuşurken bile yapay zeka ile işimizi çözüyoruz.
Evet.
Direkt bir müşteri hizmetlerine ulaşamıyoruz.
Evet.
Şimdi bu baktığın zaman bizim çocuklarımız bunları geliştirecek ve daha kolay yaşlı e, kesimimize daha kolaylık sağlayacak. Yani bu tür binlerce şey var. Yani biz bunu aslında şöyle düşünebiliriz. E, çok çabuk kavrayamayacağız ama teknoloji çok hızlı ilerliyor ve biz buna bir şekilde ayak uyduracağız.
Hı hı. Ayak uydurmak zorundayız.
Ya bu çocuklar da bizim pırıl pırıl çocuklarımız.
Kesinlikle öyle.
Yani Alanya ilkleri seviyor.
Evet.
Ee, inşallah biz de e, bunu hiçbir şekilde e, yüzümüzü kara çıkartmayacağız. Dünya şampiyonasına da gitsek. Dünya şampiyonası şöyle. Biz kendimiz Amerika'da duyurma değil aslında dünya şampiyonasında da duyuracağız.
Evet.
Yani bu bizim için bir başlangıç. Ee, çalışmalarımız devam edecek her türlü.
Bir taraftan da Alanya'nın reklamını yapmış olacaksınız.
Evet.
Çünkü Alanya Robotik Kodlama yarışmış olacak.
Evet.
Bu anlamda turizm açısından da aslında bakılırsa
Tabii ki.
Evet.
bize bir katma değer sağlayan bir e, olgu oluşmuş olacak.
Evet. Evet.
Şimdi e, yarışma beş yıllık bir atölyesiniz ama yarışma süreci bir yıl e, da mı ilerledi?
Evet.
Hani ne kadar zaman önce başladığınız bir robotu ne kadar sürecin sonunda tamamlamış oldunuz? Kaç kişilik bir grubunuz vardı?
Ya öncelikle bu yarışma e, yaklaşık on yıldır düzenlenen bir yarışma. E, çok eski iyi bir firma.
Hı hı.
E, dünya çapında kabul görmüş bir firmanın yarışması.
Hı hı.
Ee, yıllar her yıl yapılıyordu. Bizim robotumuz e, iki yıldır yaklaşık bizde ama pandemiden dolayı yarışmalar iptal olmuştu. O yüzden katılamıyorduk. Bu senenin teması belli oldu.
Hı hı.
Biz de e, dedik hazırlanalım, neden olmasın. Önce Türkiye'de bir deneyelim dedik. Sezonun ilk yarışmasında Manisa'da ikinci olduk. Yani hiç beklemiyorduk. Gidelim dedik. Yani orada ikinci olduk. Sonra Adana'ya gittik. Orada birinci olduk. Türkiye Şampiyonası var. Neden katılmayalım dedik. Gittik orada derece aldık. Amerika'ya gitmeye hak kazandık. Bu şekilde gelişti süreç. Robotu hazırladık.
Hı hı.
Ee, yaklaşık işte e, geçen Haziran'dan beri robot üzerinde çocukların çok büyük, yani çocukların e, yani derslere veliler bir gün katılabilirse, katılırsa çocukların o kadar farklı fikirleri var ki robotta o kadar çok tıkandığımız yerde çocukların ufak dokunuşları o kadar faydalı oldu ki anlatamam
Evet.
Evet.
size.
Ne güzel.
Görmeniz lazımdı.
Kesinlikle.
Kaç kişilik bir ekip var peki yarışma sürecinde?
Ee, iki takımımız vardı bizim. Yani bir takım beş kişiden oluşuyor. Ama on bir kişilik bir kafile. İki aslında baktığınız zaman.
Ne mutlu gerçekten. Tebrik ederim. Çok güzel bir şey.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ee, öğrencileriniz atölye için kaç yaşında olmalı? Kaç yaşı, kaç yaş aralığında eğitim veriyorsunuz öğrencilere?
beş yaş itibariyle e, kodlama öğrenci alabiliyoruz.
Genelde
E, beş yedi yaş genelde okuma yazma bilmediği için okul öncesi kodlama.
Evet.
Onların programı daha farklı oluyor.
Hı hı.
E, ilgi alanları daha farklı oluyor. Çabuk sıkılabiliyorlar. Onlar da algoritmayı öğretmek için, yani yazılımı hazırlamak için daha kolay materyaller, daha kolay farklı program e, sunuyoruz onlara. Ardından e, şu an lise öğrencilerimiz var. Lise sonuna kadar öğrencileri alıyoruz. Lise grupları genelde daha böyle proje bazlı. Onlar artık kendileri de zaten bilgiye rahat ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
Daha çok proje, yarışma bazlı ilerliyorlar.
Çok güzel. Peki lise grubu ve sonrası için hani beş yıldır da varsınız, üniversiteyi kazanan, bu alanı tercih eden öğrencileriniz oldu mu?
Henüz olmadı çünkü daha yeni liseye geçtiler. dört yıllık öğrencimiz var ki onların çoğunu zaten bizim yarışma grubunda.
Evet. Güzel.
Hani öğrenci yarışma grubunu hemen alamıyoruz maalesef.
Hı hı.
Belli bir e, altyapısı olması gerekiyor. Çünkü yarışma dediğiniz olay gerçekten zor. Yazılım kısmı var, tasarım kısmı var. <clears throat> Hani mekanik kısım dediğimiz sök tak kısmı var, strateji kısmı var. E, süreyi iyi kullanma, yani bizim takım on bir kişi ama hani dışarıdan bakılan, aa bu çocuklar kumandayla robotu kontrol ediyor. Kesinlikle değil. O kumandaya kod yazılıyor, robotun her adımına kod yazılıyor.
Hı hı.
Ki biz Amerika'ya e, biletini yazılım kısmından aldık. Yani robota kod yazdık. Siz robotu ellemiyorsunuz yarışmada. Sahada toplar var. Robot onları toplayıp belli bir bölgeye atıyor. Biz bu kısımdan kazandık. Aslında baktığınız zaman daha zor bir kısım.
Hı hı.
O, o yüzden e, çocuklara çok büyük anlamda faydası var.
Ee, peki e, bir taraftan da siz İngilizce olarak eğitim veriyorsunuz.
Evet. Evet.
E, çocuklar aynı zamanda da İngilizceyi e, öğrenmiş oluyorlar, öyle değil mi?
Evet.
Ya biz robotik kodlama sayesinde çocuklarımızın İngilizce eksiğini gördük. Özellikle ben bunu Onur Hocam da söyledi. Derslerde şöyle görüyorsunuz. Ee, biz olabildiğince Türkçe'ye çevirmeye çalıştık bir dönem.
Hı hı.
Programlar yabancı çünkü.
Evet.
Çevrilmeyen yerlerde sınıf diyelim sekiz kişi ise çocuklardan İngilizce bilenler hep öne geçti. Çünkü çevrilmiyor Türkçe'ye program. Çocuk İngilizce bilen daha iyi. Biz de derslerimizi İngilizce yapmaya başladık. Özellikle programları. Çünkü e, İngilizce dediğimiz dil evrensel bir dil.
Hı hı.
Yani e, Afrika'da da yazılım İngilizce, Japonya'da da İngilizce. Biz de o yüzden özellikle yarışma grubunda da kodları İngilizce yazmak olsun, işte terimleri İngilizce kullanmak olsun. Çünkü Amerika'ya gittiğimiz zaman orada bizim müttefiklerimiz olacak. Yabancı olacaklar.
Evet.
Hani gidip de kendi dillerimize konuşmayacak, herkes İngilizce konuşacak.
Hı hı.
İngilizce'de faydası çok büyük oluyor robotik kodlamanın.
Hı hı.
O anlamda.
İzleyicilerimiz arasında da belki evlatlarını e, atölyenize getirmek isteyenler olacaktır. Bir yeterlilik gerekiyor mu öğrencilerin, yoksa kayıt yaptırmaları ve devamında sizin kazandırmanız mı sağlanıyor?
Ya şöyle, öncelikle öğrenci e, atölyemizi sevmeli.
Hı hı.
Bizi tercih eden veliler ve öğrencileri çocuklarının şu yetileriyle geliyor. E, işte öğrencim, çocuğum e, robotları çok seviyor, robot yapıyor, araba sürüyor, klimayı söküyor, musluğu tamir ediyor. Bu tür veliler genelde getiriyor.
Evet.
E, zaten öğrenci bizim önceliğimiz pedagojik olarak eğitim ve sevmeleri. beş yaşından itibaren her çocuk deneyebilir. Velilerimiz atölyemize gelebilir, ziyaret edebilirler.
Hı hı.
Bizi tanıyabilirler, biz öğrencileri tanıyabiliriz. Orada küçük bir atölyemizde deneme yapabilirler.
Hı hı.
Ee, öğretmenlerimiz orada çünkü. Ee, bu şekilde önce bir denemeleri lazım.
Hı hı.
Deneyen her çocuğun da seveceğine inanıyoruz. Çünkü eğlenceli bir branş. Sadece ders yok. Çocuklar eğlenerek öğreniyor. Ya bu aslında bu işin ipucu, püf noktası.
Evet.
Eğlenerek öğrenmek. Yani hepimiz için öyle. Yetişkinler de olsak eğlenmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani normalde ben peyzaj mimarıyım ama ben e, eğlendiğim işi yapıyorum. Sevdiğim işi yapıyorum. Ya çocuklarda da böyle olacak.
Kesinlikle. Oyun zaten çocuğun dünyası.
Evet, kesinlikle.
O dünyanın içine de yazılımla, yapay zekayla da girmiş olduğunuz zaman elbette ki çok daha güzel gelişmiş olacak.
Evet.
Şimdi e, sizin bir Amerika süreciniz var. Başta da izleyicilerimize aktardık. E, orada e, sizi fonlaması, fon, fona ihtiyacınız var.
Evet.
E, bunu e, istemekte de Alanya'nın reklamını yapacağınız için en büyük hakka sahip olduğunuzu düşünüyoruz. O yüzden sizi buraya çağırdık ve e, bu sesinizin daha da gür çıkmasını istiyoruz. Amerika'ya gitmek için e, ne gerekiyor? Yani e, fonlamak isteyen, sponsor olmak isteyenler olursa nasıl yardımcı olabilirler? E, devlet yetkililerimiz ne anlamda ne yapabilirler? Onları duymak isteriz.
Amerika sürecinde dediğiniz gibi ciddi bir sponsor desteğine ihtiyacımız var.
Hı hı.
E, takımımız on bir kişi. E, çocuklarımızın e, çoğu devlet okulunda. Yani velilerimiz sağ olsun çocuklar için her şeyi yapmaya dünden hazırlar ama bizim e, amacımız dediğiniz gibi bizim takımımızın adı Alanya Robotik Kodlama. E, hani Amerika'ya gittiğimiz zaman da bizi Alanya Robotik Kodlama diye anons edecekler.
Evet.
Herkes soracak nedir bu Alanya diye.
Hı hı.
Bilen çıkacak, bilmeyen çıkacak. Biz de elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Seneye inşallah yine gideceğiz. Sonraki sene yine gideceğiz.
Hı hı.
Bu süreçte sağ olsun büyüklerimiz, kaymak, Bakanımız özellikle sağ olsun e, haberleri geldi.
Mevlüt Çavuşoğlu. Hı hı.
Mevlüt Çavuşoğlu, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu bakanımız yardımcı oldu. E, belediye başkanımız yardımcı oldu. Kaymakamımız yardımcı oldu. Ticaret Odası başkanımız yardımcı oldu.
Hı hı.
Ellerinden geldikleri kadar bize yardımcı olmaya çalıştılar.
Hı hı.
Bizim bu süreçte e, Alanya'nın e, önde gelen isimlerinden, takımımızda, takımımızın formasında isminin, markasının e, bulunmasını isteyenlerden e, uçak biletlerimiz anlamında çok sıkıntımız var. E, Amerika uzak bir yer.
Hı hı.
E, en büyük sıkıntıyı orada yaşıyoruz. Uçak, çocuklarımızın uçak bileti alınmadı.
Hı hı.
Belki hani e, o konuda destekleri bekliyoruz açıkçası.
Hı hı. Ee, bir vize pürüzü var sanırım.
Evet.
Ee, dilerseniz onu da dillendirelim. Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu e, destek için adım atmış, size neler yaşandı?
E, vize süreci e, bizim talihsizliğimize denk geldi aslında biraz. Koronadan sonra e, Amerika şu an Büyükelçiliği çok büyük bir yoğunluk varmış. Normalde Amerika'ya gitmek çok zordur ama bizim kazandığımız yarışma sayesinde çok iyi bir davetiyemiz var. Çok geçerli bir davetiye ve hemen vize veriliyor.
Hı hı.
Önceki senelerde bunu tecrübe ettik. E, bu süreçte elçilikten şöyle bir cevap aldık. Çok yoğunuz. E, şu an için e, acil vize talebini kabul edemiyoruz diye bir takımdan e, geri dönüş, hani red yemişler.
Hı hı.
E, bu süreçte bakanlıktan beni aradılar. E, Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun kulağına gitmiş sanırım. Bakanlıktaki beni arayan bayan, e, bakanımız benim beni bu konu için iki kere aradı dedi. Sağ olsun. Ama hani uğraştığımız e, karşı taraf Amerika Büyükelçiliği, ne kadar dokunabiliriz bilmiyoruz ama elimizden geleni yapacağız dediler. Belki bu süreçte Alanya'mızın büyükleri devreye girer.
Hı hı.
Elçilikte Amerika Büyükelçiliği'nde tanıdığı olanlar vardır.
Hı hı.
Dokunabilecek birileri vardır. Belki bakanımızın tekrardan kulağına gider. Tekrardan bir girişimde olur.
Evet.
Çünkü hakkımızı kaybetmek istemiyoruz. Hakkımız yanmayacak ama şu an bu heyecanla belki Amerika'da da kupa alacağız.
Hı hı.
Çocuklar şu an çok ısındı. Her gün çalışıyorlar. Ee, o konuda da destekleri ciddi bir şekilde bekliyoruz.
Evet, çünkü sizin katılacağınız e, dünya şampiyonası. Eğer bu e, treni kaçırırsanız lise ya da ortaokul e, yarışmaları arasında sanırım katılmış olacaksınız.
Evet.
Dünya şampiyonasının elbette ki reklamı çok daha büyük.
Evet.
E, daha fazla kişi katılacak, daha fazla haber olacak, daha fazla da Alanya duyurulacak.
Evet.
E, Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'na bu anlamda tabii ki teşekkür e, etmek e, en, en önemli e, arzumuz. Ama küçük pürüz halen devam ediyor anlaşılan.
Evet.
E, eminim ki e, Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu bu işe bir nokta koyacaktır. Öyle hissediyorum açıkçası.
Biz de öyle düşünüyoruz çünkü takım Alanya'nın takımı.
Evet.
Çocuklarımız Alanyalı, Alanya'dan. Ee, baktığımız zaman e, Amerika'daki yarışmaya kayıt olan takım sayısı şu an yedi yüz seksen beş tane takım. Yani dünyadaki her yerden, Japonya'dan, işte Almanya'dan, e, hani adını bir görme, ilk defa gördüğümüz ülkelerden bile bir sürü takım gelecek.
Evet. Hı hı.
E, biz de orada hani Türkiye'yi, Türkiye'nin bayrağını derece yapıp e, bir şekilde duyurmak istiyoruz.
Tabii ki çok da kıymetli. Şimdi ön konuşma yaparken o kıymetli hocalarımız bir bayilik verme planımız var demişti. Dilerseniz onu da dillendirin çünkü çok kıymetli bir konu.
Onur Hocam o konuyla alakalı ciddi bir şekilde uğraşıyor.
Ee, şöyle, evet, aynen. E, franchise sistemine geçmek istiyoruz. Çünkü e, kendi müfredatımıza çok güveniyoruz.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de ilk beşteyizdir. Bu kadar gönül rahatlığıyla söylüyorum bunu.
Hı hı.
E, şimdi zaten Alanya'da, merkezde Mahmutlar'da e, yerlerimiz var, oluşuyor. Daha da güzel olacak. E, Gazipaşa'yı açma planımız var şu an ilk etapta. Antalya, İstanbul. E, açtıktan sonra Türkiye geneline franchising vereceğiz. Çünkü e, her yerde öğrenciler var. Türkiye'nin her yerinde küçük çocuklar var. Ne kadar bir çocuğa e, ulaşırsak bizim için o kadar iyi. Bizim bu aslında robotik kodlamanın öncüsü Selçuk Bayraktar. E, Türkiye'de Türkiye dünyaya duyurdu.
Kesinlikle.
E, bizim çocuklarımız da kaybolsun istemiyoruz. Çünkü çok fazla üstün zekalı olarak nitelendirilen çocuklarımız var. Robotik kodlamayı çok seviyorlar. Bunları kaybetmeden e, her yerdeki çocuğa dokunmak istiyoruz. E, Türkiye'nin her yerinde inşallah yavaş yavaş açacağız.
Hı hı.
Yardımcı olacağız. Açmak isteyenlere de yardımcı olacağız. Çok e, aslında burada hiçbir şey önemli değil çocuktan. Yani bu şekilde olacak. İnşallah da Türkiye her yerde duyurulacak. Tüm dünyada duyurulacak.
Ne güzel, ne mutlu. Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey varsa dinlemek isteriz.
Biz teşekkür ederiz. Ee, ya aslında şöyle, biz bu anlamda e, gerçekten çocuklarımıza çok güveniyoruz.
Hı hı.
Veliler kendi çocuklarına güvensinler. Çünkü e, baktığınız zaman e, bu e, ulaşılamaz gördüğümüz teknolojiler çok basit. Bizim atölyemizde en basitinden bu evi temizleyen robotları çocuklar yapabiliyor. Bizim atölyemize gelen çocuklar bunu yapabiliyor. Ama hani e, göndermeleri lazım, uğraşmaları lazım, velilerin üzerine düşmesi lazım.
Hı hı.
Robotik kodlama bana sorarsanız en büyük özelliği kendi kendine yeten birey yetiştirmektir. Yani çocuk işte geri dönüşümden kendi projesini yapar, işte evine teknolojiler yapar, oturduğu yerden akıllı ev perdesidir. Ya bunlar aslında çok kolay teknolojiler.
Evet.
Biz hep dışarıdan alma taraftarıyız. Benim en büyük hayalim yerlilik. Ben de onu çok seviyorum. Hani kendi malımız, kendi aracımız, kendi kendine giden araba yapmak çok kolay. Bizim çocuklarımız onu yapıyorlar. Ama imkan verilmesi lazım. Onur Hocam dediği gibi e, Sayın Selçuk Bayraktar bu konuda e, bize de çok desteği oldu aslında.
Evet.
Farkındalık yarattı.
Hı hı.
Umarım çok daha iyi olacaktır.
Ee, bir arkadaşım yazmıştı. Sorar mısınız robotlar dünyaya saldıracak mı?
Ee,
Ee, gerçekten çok ciddi bir, hatta e, bir sitede, film paylaşım sitesinde de bununla alakalı mini diziler yapıldı. İşte robotlar dünyayı ele geçiriyorlar. İşte evdeki süpürge, robot süpürge ev sahibine saldırıyor. Burayı kirletmeyeceksin diyor. Hani bunun artık esprisi yapılıyor. Aslına bakılırsa esprisi yapılan her şeyin de bir zaman sonra gerçeğiyle karşılaşıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, tabii ki bir robot saldırısı, kocaman bir robot saldırısı değil ama robotlar bizim kontrolümüzden çıkabilir mi? Ne düşünüyorsunuz?
Arkasında kötü niyetli bir insan olmadığı sürece çıkacağını sanmıyorum. Çünkü bütün robotlara, bütün yazılımı biz yüklüyoruz. Her şeyi biz kontrol ediyoruz.
Hı hı.
E, yapay zeka bu konuda biraz e, korkutabilir insanları.
Evet.
E, hani yapay zeka insan zekasını taklit etmek için üretilmiş e, bir şeydir zaten. Amacı odur.
Hı hı.
Ama hani onu da e, onun da bütün kodlarını biz yüklüyoruz. Ne yapması gerektiğini biz söylüyoruz. Hani şu anki süreçte mümkün değil ama teknoloji her gün <laughs> değişiyor.
Evet.
Yarın içinde bir şey diyeceğim, bir şey diyebileceğimi sanmıyorum.
Evet, ya da böyle bir durumun karşısında kodlayan çocuklara sahip olursak eğer karşı
Evet.
Aynen öyle.
atağımız da olabilir.
Evet.
Evet, aynen en doğru bence güvenli e, şey dediğiniz gibi.
Evet.
Ülkeler zaten şu an savunma sanayisinde kullanıyorlar.
Evet.
Yani zaten biz dünyanın en iyi insansız hava aracını yaptık.
Hı hı.
Ee, bu da onlardan birisi. Ülkemizi savunacak. Ee, inşallah böyle bir şey başımıza gelmesin tabii ki de.
Kesinlikle öyle. <laughs> Tabii ki.
Aynen.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz
Biz teşekkür ederiz.
Ee, eklemek istediğiniz başka bir şey varsa özellikle izleyicilerimiz arasında sponsor e, talebinizi isterseniz yineleyin.
teşekkür ederiz. Evet.
Ee, tekrardan altını çizelim. Spor anlamında e, birçok kapı çaldık. Sağ olsun herkes destek olacağız.
Hı hı.
Hani e, manevi olarak herkes yanımızdaydı.
Hı hı.
Biz zaten hani kimsenin hani işte para anlamında bir beklentimiz yok. Uçak bileti, işte Amerika'da bizim ulaşabileceğimiz kimse yok. Hocam bizim Amerika'da evimiz var, orada kalabilirsiniz dendiği anda biz bir sürü masraftan kurtuluyoruz.
Evet.
Evet.
Hani Alanya o anlamda dünyaya açılmış bir şehir.
Hı hı.
E, o anlamda belki destek olan olur. Yani şu anda destek olarak çok zayıf kaldık.
Hı hı.
Bütün yük velilerimize kaldı. E, onlar e, dest ve onlar ve çocuklar e, ciddi anlamda destekleri bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun, vakit ayırdınız.
Çok sağ olun.
Estağfurullah. Efendim, DİMTV ekranlarında Kent Gündemi programının bu haftaki konuğu Alanya Robotik Kodlama'nın kurucuları oldu. Alanya Robotik Kodlamayı konuştuk ve Alanya'yı dünyada, Amerika'da temsil etmelerinin bu büyük başarısını konuştuk. Ekibin, öğrencilerin sponsora ihtiyacı var, bilete ihtiyacı var, kalacak yere ihtiyacı var. Para, para talebi etmiyorlar ama belki üç kişi çıkar der ki ben bilet almak istiyorum. Bir kişi çıkar kalacak yeri ayarlamak istiyorum. Neticede burası Alanya, Alanya'nın reklamı da yapılacak. O dünya şampiyonasında Alanya Robotik Kodlama diyecekler ve insanlar o e, Google'da arama motorlarında Alanya'yı aratacaklar. Bu sayede de Alanya'nın tanıtımı gerçekleşmiş olacak, turizme katkısı olacak ve en önemlisi de Türkiye'de bir ilçe robotik kodlama yapıyor ve bunun sayesinde de Amerika'ya gelebiliyor diyecekler. Gelişmişliğimizi göstermiş ve kanıtlamış olacağız. Bu nedenle yeniden hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın. Bu konuda söylenebilecek pek fazla şey var.